Kopernik ile astronominin başladığını mı düşünüyorsunuz? Tekrar düşünün. Gelin, İslam alimlerinin çığır açan katkılarını keşfedelim. Avrupa karanlık çağlardayken, İslam dünyası gökyüzünü aydınlatıyordu. İbn Yunus gibi alimler, Batlamyus'un karmaşık gezegen teorilerini çözdüler ve göksel hesaplamalardaki hataları düzelttiler. Teleskoplardan yüzyıllar önce dünyanın yalpalamasının hassasiyetini keşfetmeyi hayal edin. Bağdat'ta, Halife Memun döneminde ilk gözlemevi inşa edildi. Gökbilimciler, yıldızları inanılmaz bir doğrulukla haritalamak için devasa aletler kullandılar. Ve kimse galaksilerin ne olduğunu bilmeden çok önce Andromeda galaksisini belgeleyen Abdurrahman Es-Sufi'yi unutmayalım. Bu öncüler, modern astronominin temelini attılar. Bir dahaki sefere yıldızlara baktığınızda, bu erken dönem bilim insanlarının dehasını hatırlayın. Daha fazla büyüleyici tarih mi istiyorsunuz? Takip butonuna basın.